Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost.
Kanalımızın yeni videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık on gündür video atamıyorduk. Bugün bir video çekelim artık dedik. Çarşıda biraz işlerim var. Oraya gidiyorum. Bir giyim mağazasına uğrayacağım. Değiştirmem gereken bir pantolon var, onu halledeceğim. Bu arada video başlarken şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, video izleyen arkadaşlar, like ve yani beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden elinize emeğinize sağlık. İyi seyirler. Bugün spor yaptım, biraz kollarım ağrıyor. Vay, belli bir hedefim var. Ona ulaşmaya çalışıyorum. Bugün kardiyo yaptım. Devamında biraz ağırlık çalıştım. Vay, doksan beş kiloya düşmeye çalışıyorum. yüz kiloydum. Vay, beş kilo hedefim var yani. Nihai hedef ise seksen seksen beş aralığı. Eminim ki iki aya kadar oraya da geleceğime inanıyorum. Yeter ki devam edelim.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm
Woohoo! Özlemişim motoru ya. Hele ki şöyle serinlikte binmeyi özlemişim. Püfür püfür esiyor ya. Son videoda arkadaşlar güneşten yanmıştık. İnanın kaskın içinde kafamın buharlaştığını hissediyorum. Adana o kadar sıcak. O yüzden öyle pek öğle saatlerinde video çekmek istemiyorum artık. Böyle serinlik iyidir ya. Adana malumunuz çok sıcak arkadaşlar.
Düzeleceğiz inşallah be.
Virajların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım. Acayip bir rüzgar var şu anda.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Severiz ara gazı. Egzozdan sonra motosiklette gerçekten yani dişe dokunur bir hız artışı oldu. Bayağı bir performans artışı var motosiklette. Tabi daha rodajım da bitmemişti motosikleti taktır, e, egzoz taktırdığımda tam anlamıyla bitmemişti. bin altı yüz kilometrede biteceğini söylemişti servis. Şu an motosikletim iki bin beş yüz yedi kilometrede. Bir ara otobana çıkar bir top speed denemesi de yaparız bakalım. Önümüzde zaman çok. Onu da yaparız be, en kralını. Bajajlı gel buraya, bajajlı. Dominar gel buraya gel.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Pulsar mıymış bu, neymiş ya? Dur bakalım. Hmm, Pulsar değil sanırım. Bakalım bakalım. Dominar'a benziyor arka stoplar ama. R yirmi beşmiş. Bayağı da hızlı gidiyordu ya. Tutamadık. Neyse poşetimiz var. Poşet bizde yelken etkisi yapıyor. Motosikleti geri geri götürüyor arkadaşlar. <laughs> Sol tarafta bir poşet takılı, pantolon var içinde. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Optimum'a geldik. Optimum'da bir mağazaya uğrayıp çıkacağım.
Nereye park edelim, nereye park edelim? Şura iyi gibi ya. İyi mi ki bilemedim. Neyse biraz ileriye kadar. Maşallah her yer motosiklet. İşimizi bitirdik. Şimdi çıkıyoruz. Evet. Buradan baraj yoluna doğru geçeceğiz. Biraz turlaya turlaya gidelim bakalım. Şu an gördüğünüz caminin adı Merkez Camii arkadaşlar. Biraz kapatalım. Kaskı açmaya gelmiyor ya. Böyle gözümüze ya sinek kaçıyor ya böcek kaçıyor. Uf, gene sıcak oldu kaskı bir anda takınca. İçeri klimalıydı tabii. Klimalı yerden çıkınca kask sıcak yaptı. Bir de böyle bir şey var ya. Çok soğuk bir hava olsun. İçeride ısının mesela, bir yerde ısının. Dışarı çıkın çok üşürsün. Çok soğuk, yani sıcak bir hava olsun. İçeride buz gibi olsun. İçeriden dışarı çıkın, terlemeye başlarsınız. Kaskın vizörünü açmak zorundayım, yol çok karanlık. Burada ses bozulursa kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince yüksek sesle konuşacağım sizin için. Kaskın vizörü ee, filmli. Filmli olunca çok karanlık oluyor ortalık. R yirmi beşler gidiyor.
Uhu. Özgürlük ya, özgürlük. Motosiklet dediğim var ya, özgürlük abi ya. Arkadaşlar bu arada video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz like atıp, yorum atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. İyi akşamlar, iyi günler dilerim.